Herkese selam değerli haberseverler. Seçime 3 gün kala Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı adaylığından çekilmesi başta Memleket Partililer olmak üzere Türkiye'de şaşkınlıkla karşılandı. Bu konuda Kılıçdaroğlu şu açıklamayı yapmıştı: Benim çağrım hala geçerli. Eski kırgınlıkları, dargınlıkları bir kenara bırakalım artık. Sayın İnce'yi Türkiye'nin sofrasına bekliyoruz. Konu hakkında görüşü merak edilenlerin başında ise Cumhurbaşkanı Erdoğan geliyor. Bugün Erdoğan'ın mitinginden o açıklama geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ankara mitinginde adaylıktan çekilen Muharrem İnce'nin destekçilerine çağrı yapıldı. Bugün kasetle Muharrem İnce'yi adaylıktan çektirdiler. İnce'ye gönül verenlere sesleniyoruz. Sizin yeriniz şantajcıların, kasetçilerin yanı değil, milletin adamı Erdoğan'ın yanıdır. İşte o anlara dair görüntüler sizlerle.
Neyle geldi? Neyle geldi? Kasetle geldi. Şimdi de Cumhurbaşkanı adaylarından birini saf dışı bıraktı. Nasıl bıraktı? Herhalde o da şöyle yarın bilemediğiniz cumartesi günü ortaya çıkar. Değil mi? Çünkü bunların bütün işi fırıldak. Yani bundan sonra Bay Bay Kemal'e fırıldakçı da diyebilirsiniz.
Masayı FETÖ öyle bir kuşatmış ki bugün kasetle Muharrem İnce'yi adaylıktan çektirdiler. Şimdi Muharrem İnce'ye gönül verenlere sesleniyoruz. Sizin yeriniz şantajcıların, kasetçilerin, montajcıların yanı değil, milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanıdır.
Tarafsız haberler için abone olmayı unutmayın.